Sevgili on birler merhabalar, sevgiler, selamlar. Hepinize iyi çalışmalar. Ee, yeni bir videoyla birlikteyiz. altıncı ünitenin bir genel tekrarını, bir full tekrarını hep beraber yapacağız. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda değişen gündelik hayata göz atacağız. İmparatorlukların ulus devletlere dönüşmeleriyle yaşanan demografik değişime bir göz atalım. Eğer hazırsanız sevgili on birler, e, abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Haydi başlayalım sevgili arkadaşım. Şimdi Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilik akımı tabii ki imparatorluklar için büyük bir yıkım oluyor. Özellikle Avusturya, Macaristan ve Osmanlı gibi. bin sekiz yüz on beş yılında yaşanan ve bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihine kadar devam eden ihtilaller zinciri Avrupa'nın birkaç ülkesi dışında bütün ülkelere yayıldı. Yani hem Fransa'daki bu milliyetçilik akımı hem de bin sekiz yüz on beşteki ihtilaller Avrupa'yı etkilemiş. Yine o imparatorluklar içerisinde milletler bu fikirlerden etkilenerek özgürlüklerini almak için ne yapacak arkadaşlar? E, kral ve imparatorluğa karşı mücadeleye girişiyorlar. Yaşanan savaşlar sonucunda birçok Avrupalı dünyanın değişik coğrafyalarına göç etmek zorunda kalıyor. Çünkü Avrupa büyük bir yangın yeri. Şimdi Avrupa'da yaşanan bu siyasi ve toplumsal kargaşa ortamında kurtulmak isteyen bir kısım e, Macar, Polonya ve Çek halkı Osmanlı topraklarına sığınıyor. Avrupa'dan Osmanlı'ya bir göç hareketi. Şimdi Osmanlı Devleti içerisinde yaşanan milletler Fransız ihtilalinin etkisiyle zaman içinde etkilendi tabii ki. İhtilalin etkisi ilk önce Osmanlı Balkan topraklarında, yani Avrupa yakın topraklarında, özellikle kimler arasında? Rumlar ve Sırplar arasında bunlar ne yapacak? İsyan edecek. on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğinde önce özerklik, daha sonra bağımsızlık yönünde gelişmeler gösterdi. Bu gelişmelerin yaşanmasında bu ülkelerdeki aydınların etkisi büyük olmuştur. Avrupa'da Osmanlı'nın aldığı yenilgiler ve toprak kayıpları sonucunda ortaya e, orada yaşayanlar Osmanlı topraklarına doğru göç etmelerine, yani Osmanlı Devleti Avrupa'da toprak kaybedince haliyle Anadolu'ya doğru bir göç hareketi yaşandı ve bu da demografik yapının değişmesine etkili oldu. Yaşanan göçlerle beraber kaybedilen toprakların gelirlerinin azalması Osmanlı'nın neyini, ekonomisini etkileyecek. Göçmenlerin yerleştirildiği yerlerde toprak, su ve güvenlik konularında sorunlar yaşanacak. Özellikle arkadaşlar Fransız ihtilali sonrası e, Fransa her millet bir devlet anlayışı çerçevesinde çok uluslu devletleri parçalayıp hakimiyeti, e, hakimiyet alanı genişletme siyasetine yönelerek milliyetçilik fikirlerini yaydı. Yani e, kısacası şunu diyebiliriz: Fransız ihtilali e, büyük imparatorlukları parçalayarak her milletin kendi devletini kurma fikri ortaya atmıştır. Fransa gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde yirminci yüzyılın başlarında gündeme getirdiği Wilson prensipleri yoluyla bu fikirleri kendi yayılmacı emelleri doğrultusunda kullandı. Şimdi Amerikalılar da bu e, milliyetçilik fikirlerinden ne yapıyor? Yayılma, e, etki, yararlanmaya çalışıyor. Aslında diyebiliriz ki milliyetçiliğin ortaya çıkışıyla milli devletlerin ortaya çıkması aynı döneme denk gelecek. Milli devlet anlayışı Fransa, Almanya ve İtalya gibi devletlerde görülmüş, daha sonra Doğu Avrupa ve dünyaya yayılmıştır. Milli devlet meşruiyetin kaynağı din, soy ve krallık olmaktan çıkıp laik, demokratik yapı içerisinde kendini ifade etmeye başlamıştır. Vatandaşlar arasında farklı sınıfsal yapıların olmaması ilkesi Temel ilke olmuş. Bu ilkeyle bütün vatandaşlar eşit kabul edilmiştir. Vatandaş kavramı genelleşmiş ve böylece her yurttaş ülkenin egemenliğiyle direkte bağlantılı hale gelmeye çalışmıştır. Ulus devletler üniter yapıya sahip olmuşlar ve çoğulculuğu kolay kolay kabul etmemişlerdir. Yani tek tip, tek milletten, tek ırktan meydana gelen devlet şeklinde düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Üniter yapıdan kastedilen siyasi otoritenin, şunu bir arkadaşlarım silelim. Siyasi otoritenin tek merkezde toplandığı, merkezi otoritenin tek bir anayasayla sağlandığı, yasama organının yaptığı kanunların tamamının bütün ülkede uygulandığı tek bloklu toplum yapısının benimsendiği siyasi oluşumdur. Demek ki üniter yapıdan kasıt arkadaşlar nedir? Ee, sevgili dostlarım, kasıt şu: siyasi otoritenin tek merkeze toplandığı, merkezi otoritenin tek bir anayasaya bağlı olduğu, yasama organı yaptığı bütün kanunların bütün ülkeyi ilgilendirdiği tek bloklu ülkelere biz ne diyoruz? Üniter yapıdaki ülkeler diyoruz ya da ulus devlet diyoruz. Aslında Fransız ihtilalinin yaptığı imparatorluklar parçalayarak ulus devletlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Şimdi milli devletlerin hemen hemen tamamı demokratik ve parlamenter bir yapıda yana olduklarını ileri sürse de uygulamada milliyetçilik anlayışı devam ettirdikleri için söyledikleriyle uygulamalar örtüşmemiş. Milliyetçiliği devlet ideolojisi haline getiren milli devletler milli tarih söylemiyle geleceği kendilerini şekillendirmeye çalışmışlardır. Yani her ne kadar demokratik devletler olduğunu ileri sürseler de e, çoğu aslında e, milliyetçiliği esas almışlar. Peki Avrupa'da yaşananlar, e, değişimlerin Osmanlı Devleti'ne etkileri neler oldu? Haydi buna bir göz atalım. Önemli. Şimdi Avrupa'da yaşanan ihtilaller doğal olarak Osmanlı Devleti'ni etkiledi. Osmanlı topraklarında özellikle milliyetçi ayaklanmalarla Yunanlar, Sırplar, Bulgarlar başta olmak üzere tüm Balkan milletleri bu ayaklanmalara katıldılar. Osmanlı'ya zaten en büyük etkisi bu olacak Fransız ihtilalinin özellikle. Ruslar Türkleri Balkanlardan atmak ve boğazlara ele geçirmek, sıcak denizlere inmek amacıyla pan-Slavist hareketlerle Balkan milletlerini kendi amaçları doğrultusunda kullanmaya başlıyor. Demek ki özellikle Rusya Türkleri, Türkleri Balkanlardan atmak, boğazlara ele geçirmek ve sıcak denizlere inmek için pan-Slavizm, Slav Birliği politikasını izliyor. Bunu not alalım. Osmanlı Devleti ayaklanmalara basılmak için uğraşsa siyasi, ekonomik ve askeri büyük kayıplara uğrayacak. Avrupalı devletleri ve Rusları, Ruslar ayaklanan milletleri destekleyerek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışarak Osmanlı Devleti'ne her türlü baskıyı uyguluyorlar. Yani hem Avrupalı devletler hem de Ruslar ayaklanmalar sırasında bu ayaklanmaları yapanlara her türlü desteği vererek Osmanlı'ya ne yapıyor arkadaşlar? Baskıyı. Şimdi Yunanların bağımsızlığı başlayan süreç Osmanlı Devleti'nin yıkılışına kadar devam edecek. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda, Kafkaslardan ve Kırım'dan kitlesel göçler olmuştur. Çünkü buradaki toprak kayıpları sonucunda burada bulunan Müslüman Türkler tamamıyla nereye gelecek arkadaşlarım? Tabii ki Osmanlı topraklarına gelecek. Bu da aslında ayrı bir problemin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Baskı ve katliamlara maruz kalan Müslüman ve gayrimüslim halklar e, halklardan insanlar Osmanlı Devleti'ne göç etmişlerdir. Göçler sonrasında bazı sorunlar ortaya çıkmış. Bu sorunları çözmek için bin sekiz yüz elli yedi tarihli Muhacirin Kanunnamesi yayınlanmış ve bin sekiz yüz altmış altmış bir yıllarında Muhacirin Komisyonu kurulmuştur. Göçler sonucunda başta Anadolu olmak üzere Osmanlı topraklarında barınma, beslenme, sağlık ve yerleşme sorunları ortaya çıkmış. Sorunları çözüm için yapılan harcamalar devlet bütçesine ağır yük oluşturmuş. Osmanlı Devleti göç edenlerin ülkede hayatlarını sürdürebilmeleri için arazi, tohumluk ve ev gibi yardımlarda bulunmuş. Anadolu'ya göç eden kitleler Osmanlı'nın demografisini de ne yapacak? Önemli ölçüde değiştirecek. Kısacası Avrupa'da meydana gelen sosyal ve siyasal tüm gelişmeler Osmanlı'yı birinci derecede etkileyecek. Özellikle siyasi alandaki Fransız İhtilali Osmanlı'da milliyetçilik ayaklanmalarına, Osmanlı'da devletlerin, Osmanlı Devleti'nin bölünmesi, parçalanması ve Balkanlarda bulunan bütün topraklarını kaybetmesine neden olacak. Arkadaşlar şimdi modernleşme ile yaşanan değişime bir göz atalım. Ee, şimdi on sekizinci yüzyıldaki üret, tüketim ve üretim ilişkisi politik ve romantik akımın etkisiyle üst sınıflardan orta ve alt sınıflara doğru yayılmaya başlayacak. Şimdi kapitalizm ekonominin ve şartların zorlamasıyla küresel sistemdeki reklamcılık, halkla ilişkiler ve pazarlama faaliyetleri büyük önem kazanacak. Şimdi kırsal kesimde ve şehirlerde insanların hayatı değişmeye başlıyor. Nüfusun artması, teknoloji gelişmelerinin yaşanması, şehirleşme hareketleri hız ve yaygınlık kazandırırken büyük metropollerin ortaya çıkmasına zemin hazırlayacak. Sanayi inkılabından sonra kentleşme ailenin biçimsel olarak küçülmesine, akrabalık ilişkilerinin de göreceli olarak zayıflamasına neden olacak. Özellikle kentleşme, sanayileşme ve modernleşme sosyal değişimi arttıracak, sosyal tabakalaşmayı yeniden şekillendirecek, orta sınıfın meydana gelmesine neden olacak. Bu değişimin bir dizi kültürel farklılaşmayı ve yeni kültürel davranış kalıplarını e, kabulünü kolaylaştı, kolaylaştırıyor. Şimdi sanayileşme hareketiyle birlikte şehirleşme süreci ve aşamaları e, yeniden ortaya çıktı. Osmanlı Devleti yüzyıllarca Doğu medeniyetinin en büyük temsilcisi olmasına rağmen Tanzimat Fermanı ilanından sonra Avrupa medeniyetine yaklaşmaya başlıyor. Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ediyor her alanda Osmanlı. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda başta olmak üzere İstanbul'da olmak üzere büyük şehirlerde yabancı sermayenin etkisi hissedilmeye başlanıyor. İstanbul'a yurdun her tarafından önemli sayılabilecek göçler, yani bir iç göç de tabii yaşanıyor. Ee, şehre girişler ve yerleşim denetimi altına almak için fermanlar yaşanıyor. Hızlı bir şekilde e, arkadaşlar köylerden, kentlerden İstanbul'a tabii ki göçler yaşanınca e, bunu kontrol altına almak çeşitli, çeşitli önlemler alınıyor. Bütün yasaklanmalara rağmen İstanbul plansız bir şekilde büyümeye devam ediyor. Yani aslında İstanbul'un derdi ta o dönemden, yani o büyük göç hareketleri Osmanlılar döneminde başladığını söyleyebiliriz. Avrupa ile temasların artmasıyla Osmanlı topraklarında birçok yabancı iş adamı, tüccar ve devlet adamı seyyah geliyor. Ulaşım ağının gelişmesiyle büyük şehirlerin sayısı artıyor özellikle arkadaşlar. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nde bugünkü anlamda şehirlerin doğuşu sanayi devrimini izleyen yıllarda meydana gelen büyük nüfus hareketleriyle oldu. Yani günümüzdeki aslında E, büyük şehirler ta o dönemde sanayileşme, şehirleşme ve kentleşme ile birlikte köylerden kentlere çok büyük göçlerin e, maalesef olmasıyla ortaya çıktığını söyleyebiliriz. İstanbul'un aslında şehirleşmesi ta o döneme dayanıyor. Şimdi kamuoyu kavramı, e, ona bir göz atalım, ne anlama geliyor? Kamuoyu kavramı İngiliz, İngilizler halkın düşüncesi anlamında, Fransız toplumun tavrı anlamında kullanmışlar. Halkın düşüncesi diyorlar. Demek ki İngilizler, bir de Fransızlar toplumun tavrı. Şimdi on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıllarda belirginlik kazanmaya başlayan sanayileşme, şehirleşme ve demokratikleşme, kitle iletişim araçlarının da yaygınlaşması, okurluk yazarlık oranında artış, evet, çağdaş anlamda kamuoyu olgusunu beraberinde getiriyor. Yani insanların fikirlerini önemseme e, durumu ortaya çıkıyor diyebiliriz. Şimdi Avrupa'daki büyük kentler çağdaş anlamda kamuoyu olgusunun toplum yaşamında yer edinmesine büyük rol oynadı. Fransa'da salonlar, İngiltere'de kahvehaneler ortaya çıkmaya başladı. İnsanların bir araya gelip düşüncelerini ortaya koydukları mekanlar. Buralara uğrayan insanları etkilemek için neler var arkadaşlar? Gazeteler yayınlanmaya başladı. Halk arasında yayılan haberler ve tartışmalar, tartışılan konular kamuoyunu oluşturdu. Osmanlı Devleti'nde kamuoyunun şekillenmesi, Batı'yla temas ve matbaanın yaygınlaşması daha belirgin hale geldi. Şimdi ikinci Mahmut döneminde ilk resmi gazete Takvimi Vekai'nin çıkarılması ve halkın devletin yaptıklarından haberdar olması Osmanlı'daki ilk kamuoyu uygulaması sayılır. Yani aslında bu uygulamalarla insanların bir konu hakkındaki çeşitli fikirleri de öğreniliyor. Yani insanlar ne düşünüyor bu konu hakkında, bu arkadaşlar e, belirlenmeye çalışıyor. Şimdi gazete ve dergiler ikinci Abdülhamit döneminde kamuoyu oluşturan en önemli iletişim araçları oldu. O zaman diyebiliriz ki e, insanların bir konu hakkındaki düşüncesinin ortaya çıkmasında tabii ki e, kültürel anlamda, iletişim e, anlamdaki gelişmelerin e, büyük etkisi var. Gazetelerin, dergilerin işte benzeri e, iletişim, kitle iletişim araçları insanların e, düşüncelerin e, ortaya çıkmasını e, sağlamıştır diyebiliriz. Arkadaşlar kamu kavramına baktık. Bir de bir kültür kavramına bakalım. Kültür ne anlama geliyor? Şimdi kültür bir toplumu oluşturan kişiler ve onları birbirine bağlayan dillerin, dinlerin, sanatların, işte törenlerin, törelerin, hukukun ve yönetim kuralları, üretim, tüketim süreçlerini, gelenek göreneklerini içine alır. Yani toplumu var eden bütün değerleri kapsıyor. Toplumu e, toplum yapan bütün değerlere biz ne diyoruz arkadaşlar? E, kültür diyoruz. Şimdi sanayileşmenin etkisiyle kültürel varlıklar kar etme amacıyla standartlaş, standartlaştırılmış mallara dönüştürülmesi kültür endüstrisini ortaya çıkardı. Bu kavram popüler kültür kavramı adıyla topluma sunuldu. Avrupa'da popüler kültür öncesinde toplum iki sınıfa ayrılıyordu. Kırsal kesimin oluşturduğu halk kültürlü sınıf e, ile kentlerde yaşayan soylular, ruhban sınıfı ve tüccarların oluşturduğu yüksek kültürlü sınıftı. Şimdi popüler kültürün topluma etkisine yönelik iki eleştiri vardır. Bunlardan ilki popüler kültürün toplumun bütünündeki beğeni düzeyini düşürdüğünü, uygarlık niteliğini bozduğunu ileri sürmekte. İkincisi ise kitle medyasını insanları uyuşturabildiği eleştirisidir. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar popüler kültür, batı yaşam tarzı arzusu ve muaşeret kurallarının değişimi şeklinde ilk olarak azınlıklarda görülmeye başlıyor. Popüler kültür demek ki Batı tarzı yaşam etkisi, muaşeret kurallarının yani ahlak kurallarının değişimi şeklinde ilk olarak nerede? Azınlıklarda. Şimdi Osmanlı yönetici katmanlarında başlayarak halka doğru zamanla bu ne olacak? Popüler kültür kavramı gelişecek. Tanzimattan önce Avrupa modası, özellikle de Fransız modası İstanbul'da hayatın her alanda kendini hissetmeye başlıyor. Bu popüler kültür hızlı bir şekilde Osmanlı'da yayılmaya başlıyor. Şimdi modern birey ve toplumun zaman anlayışına bir göz atalım bu kavrama. Şimdi sanayi devrimiyle üretim araçlarında yoksun bireyler ücretli birer işçiye dönüştü. İşçi kavramı ortaya çıktı. İnsan hayatı artık makinelerin işleyişi ve ritmine uymaya başladı. Hayat daha düzenli ve planlı hal, bir hal aldı. Sanayileşme ile ortaya çıkan fabrikalaşma olgusu günlük ve haftalık çalışma saatleriyle izin gibi kavramların tartışmasına ortam hazırladı. Şimdi işçi haklarını savunmak için ne ortaya çıkacak arkadaşlar? Sendikalaşma süreci ortaya çıkacak. Bütün bu değişmeler çalışma sosyolojisi olgusunu ortaya çıkaracak. Bu olgunun faktörleri arasında yer alan kentleşme ve yalnızlaşma insanların psikolojisine sorunlar yaşatacak sevgili arkadaşlarım. Daha fazla para kazanma, daha rahat bir yaşam sürme amacıyla kırsal alandan kentlere büyük neler yaşanacak? Göçler. Artan nüfus şehirlerde, dış bölgelerinde banliyö, gecekondu adı verilen yeni yerleşim yerlerinin oluşmasına neden olacak. Sanayi devrimi takip eden dönemlerde karşımıza çıkan bir diğer kavram ise iş zamanı ve boş zaman kavramlarıdır. İş zamanı amaçlı bir dizi faaliyet ve bunun için geçirilen süreyi kapsar. Kurallar, kurallar içerisinde bağımlı bir süre kişinin özgür alanın sınırlandığı zamandır. İş zamanı. Boş zaman ise işten artan bağ, bağlayıcılık ve zorunluluktan uzak bir zaman olarak ortaya çıkıyor. Kişinin özgür iradesiyle kullandığı bir zaman dilimi olarak ifade edilebilir. Uzun mücadeleler ve sendikal hareketler sonucunda işçilerin iş zamanı düzenlendi. Aynı anlayışla boş zaman düzenlemesi de endüstrisi oluştu. Bunlar demek ki Avrupa'daki özellikle sanayi devrimi, kentleşme olgusu yeni hayatın insanlara etkisi olarak ifade edilebilir. Arkadaşlar şimdi Avrupa'da ve Osmanlı şehirlerde yaşanan değişimleri şu bir göz atıp sonra tekrarımızı hep beraber bitirelim. Şimdi modern şehirler on sekizinci yüzyılda Avrupa'da sanayi devrimi ile birlikte ortaya çıktı. Sanayi devrimi sonrasında yaşanan, oluşan sanayi toplumu aynı zamanda modern ve kentleşmiş bir toplum olarak da ifade ediliyor. Şimdi şehirler modernliğin, bilimin, uygarlığın, ilerlemenin de kaleleri olarak ön plana çıkmaya başladı. Avrupa'da on dokuzuncu yüzyılda çok hızlı bir şekilde şehirlere göç eden işsizler ordusu fabrikaların etrafına ne olmaya başladı? Yerleşmeye. Şimdi bin dokuz yüz otuz altıda sonra yaygınlaşan demir yolları büyük şehirlerin merkezine kadar ulaşırken enerji ve ham madde gereksinimi kolaylıkla sağlandığı geçtiği bölgeleri de endüstri merkezlerine dönüştürmeye başladı. Şehirler sadece sağladıkları iş imkanlarıyla değil, sundukları hizmetlerle de çekim merkezi haline geldi. Bütün bu gelişmeler beraberinde neyi ortaya çıkaracak? Konut sıkıntısı, hava ve su kirliliğini, artık maddeler, işçi ve e, işçi mahallelerinin içinde bulunduğu kötü koşulları kentin ciddi sorunları olarak ortaya çıkaracak. Yani kentleşme kendisiyle birlikte konut, barınma, hava ve su kirlilikleri, atık maddeler, işçi mahalleleri e, sorunu ortaya çıkaracak. Şimdi Osmanlı Devleti'nde modern anlamda şehirleşme aslında Avrupa'dan farklılık gösterir. Şehirleşme ve teknolojik gelişmenin geç başlaması bu farklılığın en büyük sebebidir. Yani Osmanlı'daki şehirleşme Avrupa ile beraber ya da onunla paralel olarak gelişmiyor. on dokuzuncu yüzyılda ülkenin dış pazarlara açılması, ulaşım ve tarım teknolojisindeki gelişmeler şehirleşmelerde büyük oranda imkan sağlayacak. Dışa dönük ticaret anlayışı sebebiyle şehirlerde dışa dönük hale gelecek şehirlerde. Şimdi e, Selanik, İzmir, İstanbul şehirlerinde klasik Osmanlı şehirlerinde yer alan Bedesten etrafındaki çarşılar yanı sıra sıra bankalarının bulunduğu modern bir merkezi iş alanı oluşmaya başlıyor. İlk olarak nerelerde? Selanik'te, İzmir'de ve İstanbul'da. Avrupa'ya özenen Osmanlı eliti Avrupa'dan getir, getirdiği uzmanlara büyük projeler hazırlatıyor. İstanbul bugün de devam eden sorunların çözümler arandı. O dönemde demek ki aynı problemler var. Bölük pörçük de olsa İstanbul'un kent dokusunun değişmeye başladığını görüyoruz. Avrupa'yı usulde yapılan binalar Haliç'in kuzey yakasında hızla artarak tarihi yarımadayı etkilemeye başlıyor. Şimdi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren sağlık koşulundaki iyileşmeler sonucunda yavaş yavaş da olsa nüfus artmaya başlıyor. Osmanlı'da devletin kaybettiği topraklardan aldığı yoğun göç şehirlerin büyümesine ve şehirler etrafında göçmen mahallelerin oluşmasına neden olacak. Ulaşım teknolojisinin gelişmesi ticaretin de gelişmesini beraberinde getirecek. Bazı şehirlerin nüfusunun artmasına sebep olmuştur bu ulaşım şartları. Şimdi İstanbul'un nüfusu on dokuzuncu yüzyılda bir milyonu aşıyor. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde demek ki o dönem bir milyonluk bir nüfusu var. Büyük bir kent o dönemde. E, Mürür müza tezkeresi Osmanlı Devleti içinde seyahat edenleri kontrol altına tutmak ve İstanbul'a gitmek ve yerleşmek için alınan izin ve geçiş belgesidir. Bunu not alabilirsiniz. Mürür tezkeresi aslında bir pasaport gibi düşünebilirsiniz. Yani İstanbul'a gelenler bu tezkereyi alıyorlar <clears throat> ve kontrol amaçlı e, bir belge. Aslında yeni bir nevi nedir bu? Aslında iç pasaporttur. Bu uygulama gelişigüzel yerleşimleri, vergi ihlalini, kaçak işçi ve işsiz akınını önlemeye yöneliktir. Yani Anadolu'nun diğer kentlerinden İstanbul'a e, gelişi güzel yerleşmeleri engellemek, vergi ihlallerini engellemek, kaçak işçi ve işsiz akını önlemek amacıyla bu pasaport uygulaması iç pasaport diyebiliriz. Şehirleri düzenleyen eski kurumların ihtiyaca cevap vermemesi nedeniyle belediye e, kurumlarının e, yaşama geçirmesi sağlanmış ve birçok şehirdeki kent planlamasını yapmasına şehirleşme konusunda Osmanlı Devleti'nde yaşanan diğer önemli gelişmeler e, sevgili arkadaşlarım bu şekilde. Arkadaşlarım bu videomuzda sizinle beraber Hızlı bir şekilde on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda değişen gündelik hayat, imparatorlukların ulus devletlere dönüşümleriyle yaşanan demografik değişimi, yani nüfus değişimini, e, imparatorlukların yıkılması sonucunda e, ortaya çıkan bu değişimleri bir hızlı e, göz attık. Umarım başarınıza katkısı olur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler, selamlar. Hepinize e, iyi çalışmalar, başarılar.